Ömer Duman mı? <laughs> Az Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi. Başını insanların unutmasını sağladı. Yakında insanlar hatırlayacak. Kendi mahallelerini, caddelerinde gördüklerini anlayacak. Ticaret için kötü olacak. Peki ne yapacağız olsun? Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız tamam mı? Güney'e yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi? Kocaeli şehri 24 ayar altın gibi bu maşallah günlerde. Kolombiyalılar, Meksikalılar, Asik'tir. Hatta o Suriyeli mülteciler bile bazı işlerde kendilerine iyi pay çıkarıyorlar ha. He. Ama her şey uyuşturucudan olsa hiçbir camia öyle bir boku ellemez. Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkaların dönüp gidemezler böyle. Yani bu pis işleri yaptıracak birini şehre yollamamız lazım. Komşuda pişer bize de düşer anladınız mı? Kiminle görüşüyorsun orada? Recep Taş'tan sümsük avukatın teki. Ömer'i nasıl kontrol edecek? Gerek yok ki. Sadece şehirden uzak tutmamız lazım. Başlangıçta biraz nakit para veririz tamam mı? Birkaç ay zaman tanırız. Sonra hallederiz. Önce bir ziyaret edelim ama değil mi? Ne yapıyor görelim. hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Recep, Recep Taş'tan ve şey sizi buluşma yerine ben götüreceğim. Adamlarla konuştum ve gelecekteki <laughs> iş olanaklarına açık olduklarını söylediler. Yani işler yolunda giderse hepimiz için, evet hepimiz için aslında iyi olur. Pekala buluşacağımız adamlar kardeş tamam mı? Pilot olanla işimiz yok, bizim işimiz ötekiyle. Helikopterimiz geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Açık alanda hızlı bir takas istiyorlar, tamam mı? Harika. Hadi bakalım. Sizde bu iş. Aşağı şey hazır mı? Yüzde yüz saf A sınıfı Kolombiya malı dostum. Görelim bakalım. Önce paradan haber ver. Sadece iki yüzlükler kullanılacak. Sanırım anlaştık kardeşim. <laughs> Cehameç gazda gazda! ama bir anlığına şu siktiğimin binasından çıkarıyorum ve gördükleri yer ve ağzıma sıçıyorlar. Git biraz uyu. Sen ne yapacaksın? Yarın ofise geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz. Dışişleri Bakanlığından bir mesajla programımızı yarıda kesiyoruz. Kocaeli Metropol Bölgesindeki tüm köprüler ve bazı yollar şiddetli bir hava uyarısı nedeniyle kapatıldı. Meteoroloji uzmanları 5 Karayip Adası'nı harap eden ve Kocaeli'ye doğru giden şiddetli kasırgayı takip ediyorlar. Umalım da bir felaket yaşanmasın. Yeni bilgiler geldikçe paylaşacağız. İyi günler. Merhaba Oğuzhan. Ömer, Ömer! Uzun zaman oldu. Biliyorum biliyorum duygusallığına yenik düştüm. 15 yıl. Daha dün gibi hatırlıyorum. Evet ne çabuk geçti. Hey aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi? Anlaşma nasıl geçti? Beyaz altın doldurdunuz mu her yere? Bak Oğuzhan tuzağa düştük. Anlaşma bir tuzakmış. Hakan ve Latif öldü. Lan dalga mı geçiyorsun Ömer? Para hala sende mi oğlum? Hayır Oğuzhan. Para bence değil. O benim paramdı Ömer. Benim param. Beni kandırıyorsun Ömer. Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim. Sakin ol. Olsan. Paranı ve kokainini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse taşaklarını kopartıp sana postalayacağım. Hey biliyorum aptal değilsin Ömer. Ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Dostum olduğun için. Anılarımız olduğu için. Buna izin veriyorum. Bak Oğuzhan söz veriyorum. Seni sonra ararım. just need one drink. Git biraz uyu. <laughs> Bütün gece bu sikik koltukta oturup bir şey düşünmeye çalıştım. Büyük sıçtık gerçekten. Yandık amına koyayım. Bak bu barbarlar gelip kafamı koparacaklar. Bu <laughs> bu saçmalık. Ben bu yüzden mi hukuk okulunda kıçımı yırttım? Ne bok yiyeceğiz amına koyayım? Önce bir sus, otur ve rahatla. Sana ne yapacağımızı söyleyeceğim. Sen bu kokaini alanı bulacaksın ve ben de onların kellesini kopartacağım. Bu, bu süper bir fikir. Bu harika bir fikir. Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Ah! Emekli bir albay var. Albay Cem Koca. Bu satışı ayarlayan adamlardan biriydi. Şehirde iyi tanınan biridir, tamam mı? Dinle şimdi. Lüks yatında kıyıda bir parti veriyor, tamam mı? Ve Kocaeli'nin bütün büyük isimleri orada olacak. Beni de davet ettiler tabii ki. Ama sikseler buradan dışarı kafamı çıkarmam. Senin ağzını yayını sikeyim. Ben giderim tamam. Hop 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 bir saniye. Bak 80'leri ben de severim ama bu bir kerane ya da pavyonda yapılan bir parti değil tamam mı? Demek istediğim yanlış sebeplerden dolayı gözleri üzerine çevirebilirsin. Ne var lan üstümde? Tamam bak şöyle yapalım. Esi Vakiki'ye git ve benim gönderdiğimi söyle. Adam bir şeyler verir sana. Tamam? Tamamdır. Tamam mı? Hadi git. Kim olduğunu sanıyor lan bu adam? Şimdi bir salak gibi giyinip onlarla takılmak zorunda mıyım yani? Üstümdekilerini sevmiştim. Sanırım Recep Bey'i temsilen geldiniz Umarım sağlığını etkileyen bir şey yoktur Muayene iyi gidiyor mu bay? Ömer Duman Recep çok pimpiriklidir <laughs> Çok güzel çok güzel ya siz? Ben sadece payımı istiyorum ah, Çok talihsiz koşullar oldu hepimiz için Tabii ki kendi tedarik zincirimi kurdum Çok tatlı bir etken zaman alacak biraz Sonra konuşsak daha iyi olur. Bu arada kızımla tanıştırayım. Lara! Karamelim benim. Ben gerekli yükümlülüklerimi yerine getirirken ...sen de misafirimizle ilgilenir misin? Tabii ki babacığım. İzninizle. Lara'mın. mı? Zamanla alışırsın. Neyse seni bazı konuklarımızla tanıştırmamı ister misin? Şu bizim milletvekili Hüseyin Çaltı. Yanındaki meşhur silikonlu artist Cazibe. Ve bu arada eşim Canan ile tanıştın mı? <laughs> Neyse tatsız konulara girmeyelim. Bu arada bu cazibe. Ve oradakiler de Kocaeli'nin ünlü iş adamları. Her zaman daha da büyürler. Adamın üstüne bir atladım. Sonra da onu tekerlekli sandalyeye <laughs> teptim. <laughs> <laughs> bu çok iyiymiş. Ama benim aradığım en önemli şey. Burada da havuz başındaki de Murat Akar. Facia grubun vokalisti. Eğer bir kadın şiddetli bir şekilde ağlıyorsa yanına yaklaşırım, saçını okşar, gözlerine bakar ve ona mangoda indirim varmış derim. <laughs> İktidarsız ve temel vurgun. Orada uzanan terli sünger beze de babamın sağ kolu Gürkan. Ve diğeri Levent Çağlar. Ve entelektüel film yönetmeni Mehmet Emin Ertuğrul. Sonra Ertesi. o şerefsiz köpek balığı gelip adamın taşşaklarını koparıyor. Bütün erkekliği elinden gidiyor. Ah siktir daha önce böyle bir şey görmedin değil mi? Albay! Eski partilerin hiç bu kadar zafer kopmamıştı. <laughs> Geç kaldığım için herkesten özür dilerim. Önemli değil dostum. Nasıl gidiyor? İşlerimiz bayağı zorlaşıyor. Barbarlar kapıda. Birinin dostuna hediye verirken diğerinin dostunu yok etmek gerekiyor kardeşim. Şu bağıra çağıra konuşan da kim? Burç'un direnci. Kokain Bey derler. Lara! Aa, arkadaşımı şehre götürecektim. Başka zaman Burçin. Hadi gidelim buradan. Beni akademi kulübe Burçin. götür. Babam için mi çalışacaksın? Olabilir. Ellerim dizlerinin üstünde durabilir mi? Olabilir. Zengin ve güçlü bir babaya sahip olmak zor iş. sonra görüşürüz yakışıklı. Elbette görüşeceğiz. Ah güzel umarım iyi vakit geçiriyorsundur. Burada meraktan öldüm amına koyayım. Ne öğrendin? Hapistekinden daha çok suçlu şehirde dolaşıyor. Sokakların efendisi lazım bize. Tamam bekle bekle düşüneceğim. Ee, Hah buldum. Dinle. Kıbrıs Türk'ü var bir tane müzik endüstrisinde. İsmi Atakan Gündüz. O koca burnunu Kocaeli şehrinin götüne sokmasıyla tanınır. Yani 20 kilo kokoyenin nerede olduğunu bilen birini tanıyordur herhalde. Her zaman ilerideki facia kulüpte. Gidip bir bakacağım adama. Kolay gelsin paşam. Sen nereden çıktın böyle? Asırlardır senin gibi bir güzellik arıyordum ya. Bir Kıbrıs Türki arıyorum. Adım Atakan Gündüz. Atakan Gündüz güzelim, evet. Buralar benden sorulur. İşleri düzene sokmak lazım, anlarsın ya. Sana uymak istiyorum. Ne istersen yaparım bebeğim. İkile güzelim. Hey, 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 dur. Atakan Gündüz, Recep Taştan'ın bir arkadaşıyım. Taştan mı? Üf. Taştan. Aa şu ambulansçı Recep. O herif masum bir adamı ölümüne savunur. <laughs> Bize bir içki ver tatlım. Sen Cem Yılmaz falan mısın? Bak çok fazla param ve 20 kilo kokainimi kaybettim. Uyuşturucu mu? Sürahiyle oynamak gibi. Bildiklerini anlat. Ey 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 demek istediğim şuydu. Cebeci sahilinin orada bir otelde mutfak şefi var. Son zamanlarda neşesi çok yerinde. Gidip bir kontrol etmende fayda var derim. Hatta şimdi git bir bak. Elbette bakacağım. Seninle de sonra görüşeceğiz. Evet doğru devam et kötü herif. Kafanı kıracağım senin. Bir içki ver lan. Oros bu nereye gitti? Hayırdır birader ne baktın? Konuşmaya başlasan iyi edersin. Canına mı susadın he? Yabba! O oh, devam et sert olan. Zeytin ezmesi yapalım. Taşaklarından havaya yaz. Sen de ister misin? Hey bak. Ben senin istediğini istiyorum kardeşim. Hadi ya neymiş o? Senin paran ölü kardeşimin de beyaz malları. Maalesef başımızdakini susturdum. Sadece bir kazaydı. Defol buradan. Hey hey hop. Bekçi kıçının dibindeyken kaçmaya gerek yok. Şu şekilde bakıyorum. İkimiz de şehre yabancıyız. Birbirimizin kıçını kollamalıyız. Benim kıçım güvende kardeşim. Emin misin? Al bunu. Takip et beni. Bu taraf. Get yourself. Şehir hakkında bilmen gereken bir şey var. Silahlı dolaşman lazım. Hadi silahçı birkaç saat ötede. Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer. Hey Levent, Burçin adına bir uyuşturucu satıcısı buldum. Onunla konuştum ve bir anlaşma hazırladım, anladın mı? Nerede şu an? Levent iyi misin sesin bir garip geliyor. Sadece nerede olduğunu söyle. Sen kimsin lan? Telefonu Levent'e ver. Levent bir süreliğine yok. Tüm sorumluluk bana ait. Ha, siktir lan. Anladınız? <laughs> Allah belanı versin. Yeni bir pantolon almam gerekecek şimdi. Bak kuzeydeki psikopatlar alarma geçtiler. Yani yakında buraya gelirler. Yani şu sik demin parasını bol. Sakin ol, sakin ol. O kısma daha gelmedik. Aa, senin bu işi halledebileceğini düşünmüştüm. Gerçekten. Şimdi o dangalaklar çıkmış, bize bir iyilik yapmak zorundasın diyor. Yani ben bir iyilik yapmak zorundayım. Aa, tabii canım. Sence bu halimle bir jüriyi korkutabilir miyim? Ben bir çocuğu bile korkutamam. Ki inan bana denedim. Dinle, ya bunu yaparsın ya da o ve Oğuzhan'ın kuzeni Gökhan dolandırıcılıktan tam 5 yıl yer. Bu işi halletmek zorundasın. Anladım, jüriyi tehdit edip fikirlerini değiştir. Gerisi bence. Hayır, hayır, hayır hayır. Denedim bunu. Jüri davası iyi gitmedi. Yani zorla güzellik yapacağız. Tamam, öldürecek birkaç götlek daha. Geçmiş hayatımda neyi yanlış yaptım acaba? Bu adam tam bir salak. Şerefsiz herif! Arabamı parçalamayı bırak! Lan oğlum daha arabanın taksidi bitmedi! Yeter artık! Ah lütfen yeter! Biri yardım etsin! Ben aksini söyleyene kadar masum. Bunu yaptığını inanamıyorum. Gökhan hatırladın mı? Masum olduğunu hatırladın mı? Hey Ömer, ben Oğuzhan. Güneş nasıl orada? Burada güneş falan yok. Aynı zamanda param da yok. Söylesene Ömer, cidden ne yapıyorsun? Paranı arıyorum Oğuzhan. Endişelenme. Endişelenmek benim uyum Ömer benim fıtratım da var. Çünkü hayatımdaki yavşaklarla problemlerim var. Ve lütfen sen de o yavşaklara benzeme Ömer lütfen. İkimiz içinde olabilecek en iyi haber paranın bulunması. Aksini duymak istemiyorum.